Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, önceki videomda robayı yaptım, bitirdim. Kollara geçtim. Burada da kol detayını göstereceğim size. Bu kolumu hazırladım. Ördüm lastiğe kadar. Ördüm, bıraktım. Şimdi burada geçişi size göstereceğim. Ondan sonra lastiğe geçeceğim. Evet arkadaşlar, burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. örneğe gelmiştik. Artık bundan sonra burada iki tane düzümüz vardı. Bir düzü arkaya bıraktık. Bir düzü de kolun üstüne aldık. Şimdi artık arkayı bıraktım. Sadece kolu öreceğim. Örneğimi yapayım. 3, 4, 5 defa aynı yere battık. Zaten başta da bunu size göstermiştim. Bu 5 ilmeği de bir yapacağız. Evet arkadaşlar, burada toplam 9 örneğim oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane örneğim oldu. Şimdi bu örnekleri 9 tane, bu sıra 9, diğer sıramızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir sırada 8 örnek olacak, bir sırada 9 örnek olacak. Şimdi ondan sonra burada göstereyim size. 9 olarak 2 tane örnek öreceğim. Bu sıramız 9'dur. Bu sıramız da 8'dir. 2 tane örnek 1, 2 tane örnek öreceğim. Ondan sonra tekrar size göstereceğim. Burada bir tane örnek eksilteceğim. Şimdi ters tarafa döndüm. Artık bundan sonra 3 örnek öreceğim. Tekrar size göstereceğim. Zaten önceki videomda örnekleri göstermiştim size.
Evet arkadaşlar, burada iki örneğimi ördüm. 1 2 tane ördüm. 9 ilmek olarak, 9 örnek olarak 1 2 3 4 5 6 7 8 9 örnek olarak 2 tane ördüm. Şimdi burada da size göstereyim. Artık diğer sırada bu örneği artık kurmayacağım. Bunu burada kesmiş oldum. Ters sırayı öreceğim. Tekrar düz tarafta yine anlatacağım. Bu ters sırayı öreceğim. Tekrar döneceğim. Evet, şimdi ters tarafı bitirdim. Düz tarafa geldim. Artık bundan sonra hani burada da bu düzü örüyorduk ya, örnek yerimizi kuruyorduk. Artık bu örnekte kurmuyorum. Bunu artık ters öreceğim. Çünkü artık bu örneğimiz burada kalacak. Burada örneğimizi yürüteceğiz. Evet, şimdi bu örneğimi burada kestim artık. Burada tekrar örnek yerini kuracağım. Düz öreceğim. Kestim o 5 ilmeğin üstünde bir tane düz öreceğim. Ve diğer ilmeklerimi ters öreceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da burada tekrar göstereyim. Bundan sonra 1, 2 örnek daha ördüm. Burada eğer böyle sayarsak 1, 2, 3, 4. Ben böyle düz sayıyorum. 1, 2 örnek daha ördüm. Ondan sonra 2 ilmek yine 1 yaptım. Burada yine bir kesme yaptım. 2 ilmek 1 yaparak artık sonuna kadar, lastiğe kadar bu şekilde öreceğim. Evet arkadaşlar, burada bir kesim yaptım. Bir örneği kurmadım daha. Ondan sonra 2 örnek ördüm. Tekrar burada 2 ilmek 1 yaptım, kestim. Artık ondan sonra düz ördüm. Bu sefer de artık bu 5 ilmeği keseceğim. Burada ilmek çıkartmayacağım çünkü lastiği kuracağım üstüne. Bu 5 ilmeğimi bir yapacağım.
Burada artık örnek kurmuyoruz. Düz düz öreceğim. Tekrar burada 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi bir yapacağım. Bunu başta da anlatmıştım arkadaşlar. Bunu tığla da yapabilirsiniz. Ben şişle yapıyorum. Genelde zorlayanlar tığla da yapabilirler. Bu 5 ilmeği kesebilirler. Artık burada örnek çıkartmıyoruz. Sıra sonuna kadar böyle öreceğim. Ondan sonra lastik koyacağım üstüne. Evet arkadaşlar, şimdi burada 50 ilmeğim kaldı. Bu 50 ilmeği bu tarafta 2 ilmek bir yapacağım. Burada. Artık bundan sonra lastik kuracağım. 2 ilmek bir yaptım. Bu tarafta da 2 ilmek bir yapacağım. Ondan sonra artık lastiği öreceğim. Lastiğimi de bir ters bir düz öreceğim. Şimdi sıra sonuna kadar bir ters bir düz öreceğim. Evet arkadaşlar, şimdi 3. sıradayım. Birkaç sıra, bir 12 sıra falan lastik öreceğim. Düz tarafa bir döneceğim, tekrar size göstereceğim. Lastikte herhangi bir işlem yoktur diye ben hızlı örüyorum. Çift lastik de örebilirsiniz. Ben tek lastik ördüm. Şimdi düz tarafa döneceğim. Evet, şimdi burada bu artmaları yapmadığım için kolumun lastiği bu şekilde büzgülü oldu.
Böyle. Şimdi isteğe bağlıdır. İsterseniz az örün, isterseniz çok örün. Ben 12 sıra öreceğim. Evet arkadaşlar. Kolumu da artık bitirdim. İşlem bu şekildedir. Artık kesip bitireceğiz. Kolum bitti. Bundan sonra diğer videoda hırkamın bedenine geçeceğim. Tabii ki bu kolu da öreceğim. Ondan sonra bedeni size göstereceğim. Evet arkadaşlar. Bu videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Diğer videoda görüşmek üzere.